Son on on beş yıldır Erdoğan'ın aslında Batı pazarları dışında mesela Afrika, mesela işte Kuzey Afrika, Orta Doğu, Orta Asya ve Rusya ile sürdürdüğü ilişkilerin tamamı aslında Türkiye ekonomisinin bütününe değil, hatta sermaye kesimlerinin bütününe değil, sadece saray çevresindeki belli bir kesime çıkar sağladığını görüyoruz. Yani bunu Afrika'da yapılan anlaşmalardan da biliyoruz. İşte Albayraklar için siz bir milyar dolara yakın yatırım yapıyorsunuz. Somali'ye yardım yapıyorsunuz. Albayraklar işte liman alıyor. Yine kendinize yakın bir sermaye grubu oradaki havalimanının işletmesini alıyor. Ee, Kuzey Afrika'da işte Tosyalı, yani Tunus'la Cezayir'le ilişkiler yürütüyorsunuz. Tosyalı'ya yarıyor. Yani Türkiye ekonomisinde bu ilişkilerden, Batı pazarları dışındaki e, iktisadi ilişkilerden Türkiye ekonomisini rahatlatan, sermayenin geniş kesimlerini rahatlatan bir sonuç çıkmadığını görüyoruz. Aksine şöyle de bir şey çıkıyor. Hatta bu ilişkiler neredeyse saray ve etrafındakiler çıkar gruplarının bir havuzuna dönüşüyor.